Kaydı başlattık mı? Başlattık herhalde. Bakayım. Selamünaleyküm diyelim. Kanka. Şimdi de sayfayı bir yenileyim. Hemen şuradan Mayko tanıtım konusunu açalım. Kurti, sana var değil mi şu an ekran? Kanka direkt şu açtığımızda 3 milyonluk ödül havuzu varmış. Kurti, seversin. Detko'nun Alkmi, yine Alkmi altyapısı. Kadir hocamın yayının hazır ya. Kadir hocam yayına gelmemiş. Gelse saracak, gelmiyor. Ka- Bak kayıt, şu an kayıttayım ama Discord'dan da Kurti'ye verdim ekranı. Gel gel. Yayın yok. Ben şu an kayıt alıyorum. Aynen. Kanka böyle tıkladığımızda direkt zaten server var. Dopamin, mopamin. Ya, ya dur oğlum, kayıttayız ya. <laughs> Ya dur, kayıttayız kardeşim. Ya kardeşim bak böyle açtık direkt. DeathKO Dopamine serverı kardeşim. 13 Haziran'da 3 milyon TL ödül havuzluymuş. Bu <laughs> yapma onu. Onu yapma. Burada zaten bir de oğlum şu neden Kurti? Ananı sikeyim. Canlı destek var lan. Bir dakika. Bir saniye. Ben dediğimizde bir şey diyor mu bize? Bak Micro serverında oynayacağım. Master bilgilerini nereden alabilirim? E yani oğlum. Aa, neyse bunu Satoshi'ye söyleyelim, şey yapar o ona. Bir tane <laughs> ne onun adı kanka? Yapay zeka eklesinler buna. Çok mantıklı bence. Neyse sonra şu server'ı bir inceleyelim. E kanka Binance Satoshi diyor. Bir kişi bir kişi daha bir kişi daha vardı bunlarda ya. Zagor yok mu bu server? Ha, Zagor Maiko. Zagor Maiko'ya bakıyor mu bakmıyor mu? Kardeşim merhaba. Akmi Anti-Chat ile uzman Maiko.
13 Haziran Cuma günü Dopamin serverleri sizle buluşacağız. Maceraya hazır olun. Sizleri bu platformda ağırlamaktan memnuniyet duyacağız. Yeni sunucu hakkında daha ayrıntılı bilgi. Aha. Oğlum geldi. Oğlum Özgür sandım bunu. <laughs> Hayır lan, Şeyla diye bir şey admin. Bak yazıyor. Bak bak yine gördün mü? Yazdı kardeşim anında. Bak hemen bir dakika içinde geri döndüler. Tamam, çok iyi çok iyi. Klan tanıtım etkinliği 25 klan liderine 13 2500 bakiye kazanma şansı. Bunu zaten yaptık herhalde. Kendimi tanıttım ben. Siz tanıttınız mı kendinizi? Kendini tanıt etkinliği yaptım ben. Ben yaptım. Tabii nick vermedim. Dedim bu serverda yer alacağım dedim, bu kadar. YouTube canlı çekilişleri olacakmış her gün saat 9'da. Kaçırmamak lazım. Bugün kaçırdık. Sponsorlu yayıncı alın. Maksimum 100 kişi alınacaktır. Üçü burada zaten. Abi database, hemen database'e bakalım. İki akademi olacak. Michael Kikuring drop'u Maradon'da olmayacak. Sadece CZ'de mi varmış? Exp orta, item GV zor. Ha, Exp de bizi baymayacak ha. Buz görevi 65'te aktif. CZ Ron Arkland. Trade 1 level. EMC geçiş 10 level. Tamam, bunlar klasik zaten. S Esant 60. Oyuncu limiti 30 bin. Ironek kapalı. Isilyon ilk günden aktif. Oğlum Isilyon Delos'ta mı? CZ'de mi? Biliyorsunuz mu? Oğlum Delos'ta Isilyon görmeyeli asırlar oluyor lan. Değil mi? Çok eski. Yani iyi var. Yeniden geliyor. Bu güzel olmuş ya bence. Oğlum mini stone'lar da randommuş ha. Biliyorsunuz mu dropları? Drop da random. Ha yok. Kutunun kimde kalacağı random kanka. Orj aynen.
Dur, ona bakacağız şimdi. Multi Client 3 IP 9 diyor. Ama ben Satoshi'ye söyledim bunu. Satoshi'nin dediğini biliyor musun? İstersen diyor 100 tane çar sok diyor. Ya diyor emek vereceksin diyor ya da diyor para yatıracaksın diyor. Başka türlü bir şey yapamazsın. İstediğin kadar AFK çar sok diyor. Dediği şey o. Bilmiyorum tabii. AFK farmı bitirdiğime getirdi bence. Hmm. Ben size konuşacağım, şu video bitsin. Söyleyeceğim ben size. Kanka bu tier sistemi neymiş? Ha, Deadco'nun aynısı 2'deki. Onu da getirmiş buraya. Elixir Staff tier kaçmış abi, hemen ona bakalım. Tier 10 Hepa X Elixir. Oğlum, Lupus Lobo da tier 8'miş. Ice LR oynadık lan. Biz sadece mage oynuyor. Mage'lere bakalım. Diğerlerine de diğerleri baksın. Aa, Ron Staff. Severim. Kürek. Ron Staff tier 9'muş bak. Hepa Elixir tier 9. Hepa Exp Elixir tier 10. Viper Staff tier 4. Adam bak Salamander'ı da değerli yapmış. Mantıklı lan. Hmm, Denemek lazım. Serverlar arası 32 32. Tıklayamıyorum. Aşı görevleri gelecekmiş. Eslan tek tip olacakmış. Ultra hızlı fonksiyonel geniye bildiğimiz şey. Warrior'un ekosu olacak. Normal standart Lobo Pendant'la açılıyordur herhalde. Aynen. Lobo Pendant'la açılıyor. Soul sistemi. Soul sistemi ne oluyor? Aa, şey gibi. Enchant sistemi gibi. Tamam oğlum, International Code'a ben zaten biliyorum bunu International Code'dan. Tamam, güzel. Güzel güzel. Hak sistemi var. 4 job'a özel sembol. Ya keşke şu sembol tek sembol olsa. Ha, Usko'daki gibi. Ben 4 job'a özel sevmiyorum ya.
Exp item nasıl yapılıyormuş lan? Burada. Ha, tamam, normal bizim sistem. Değil mi? Bildiğimiz sistem bu da. Çarkıfelek ne kanka? Ha, kumar oynatacak bize. Ha, Satoshi keşlerimizi alacak. Abi Party Monster Stone. Maykolarda hiç değer görmeyen şey. Bakalım burada ne? Oo. Kaos ya da Minis onlara son vuruş yaparak parti meyvesi alabiliyormuşsun. Yani şöyle Party Monster Stone kanka parçası alabiliyormuşsun. 20 tane de direkt parti meyvesi alabiliyormuşsun. İçinde de 3 6 tane yaratık varmış. Güzel. İyi. Tüm magi çitinler falan saflar 112 inte sabitlenmiş. Minisonların baya koordinatı var. Kaç? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 tane. Kovalayabiliriz belki Kadir. Bir ihtimal. Duruma göre. Drop arama sistemi var. Düşman target Q'la mı? Aynen Q. Çok iyi. Şu Skull'a medale bakacağım ya. Skull. Bak bunda Sul tek tip kanka Kadir. Be aynen. 5000 taneye 250 250 MP 2 atak 30 defans. İyi güzel. Kamp sistemi var. Dedik Royal Pelerin var tabi bu ilerleyen aşamalarda. Nerede select karakter? Karakter select. Uf. Slave Merchant da var lan. İyi güzel. Çok iyi. Evet evet. Ha, S yapınca iptal oluyordu galiba.
Ha. Draki'de neler varmış? Ona bir kere. Kanka bu server fena zor olacak ama uzun gidecek ya. Evet ve kalabalık olacak ya. Burada saymalı görevler var. Burada da buz görevleri var ha. Bir kile ne vermiş? Random box vermiş. Random box'ın içinden ne atıyor? Onu da öğrensek iyi aslında. Klan bankası aktif mi? Oo, güzel lan. İşte bakiyeyi de Class Game'den. Son tekliften yok. Sadece son Class'tan var bakiye satışı. 8v8 1 milyon TL kanka. Aynen, bak burada yazmış zaten. 8v 8'e 1 milyon. NP ödülüne 650 bin. CSV'ye 400 bin. Sosyal medyadan 250 bin. Upgrade'e 200 bin. Sağ sol NP birinciliğine 200 bin. 1v1 2v2'ye 200 bin. Kep ödülleri de 100 bin. Önemli tarihler daha eklenmemiş. Ha, güzel. Girip göreceğiz. Yani bu kadar tanıtım yeterli. Yeter bize.